Evet, hazır mıyız?
Hazırım. Yani bilmiyorum ne kadar hazırım ama hazırım. <laughs>
Evet Oğul Bey, öncelikle bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyiflerimiz nasıl?
Gayet iyi.
İyi vallahi, keyifler yerinde. Biraz bir <laughs> tedirginliğim var ama göreceğiz başımıza neler gelecek.
Tedirginlik niye var ya?
<laughs> Neler yiyeceğimi bilmiyorum.
Ee, şimdi sizleri tanımayan izleyicilerimiz için kamerada bakarak böyle kendinizi birkaç cümleyle tanıtır mısınız?
Evet, ben Tolga Atalay, danışman mutfak ve genel konsept şefiyim.
Sinan Büdeyri, Gaziantep'te doğdum. Amerika'da, New York'ta, San Francisco'da, Napa'da, farklı restoranlarda, işte genelde Michelin starlı restoranlarda aşçılık yaptım.
Merhaba, ben Esen Hünal. E, aileci bir pub işletmelerimiz var. Onun mutfak koordinatörlüğünü yapıyorum. Bir üniversitede eğitmenlik yapıyorum. Bir YouTube kanalım var. Tarifler veriyorum. Böyle yemekle haşır neşir bir insanım.
Fransa'da doğdum, büyüdüm. Makine mühendisiyim. ODTÜ makineden mezun oldum. Bir işletme master'ı yaptım. Sert bir kararla kariyerimle hobimi birleştirmeye karar verdim ve bin dokuz yüz doksan yediden beri yeme içme dünyasındayım.
Bölümümüze şu soruyla başlamak istiyorum. Gurme nedir, kime denir?
Güzel bir soru. Bu soru bana daha önce de sorulmuştu. Aslında biz gurmeyi gurmanla çok fazla karıştırıyoruz. Gurmenin önce ne olduğunu söyleyeyim. Gurme aslında tat hafızası olan insanlara söylenir.
E, gurman iyi yemek yemeyi sevendir. Gurme de teknik ve profesyonel bilgi sahibi olarak ne yediğini bilen, araştıran, değerleyen kişilere denir.
O bütün yediği yemeğin ya da yenebilecek başka bir tabağın e, bütün karışımını bir anda reseptörleriyle alıp e, bundan üç yıl sonra aynı tabağa getirip de koyduğunuzda önüne tekrar aa ben bunu yemiştim ve burada şu eksik ve onda şu fazlaydı gibi tat hafızası olan insanlara gurme denir.
Esas daha önemlisi sizin gündelik hayatınızda gurme bir hayat sürüyor olmanızdır. Bu bir yaşam biçimidir. Güzel bir domates, bir yaz domatesi, güzel bir deniz tuzu, güzel bir zeytinyağı, harika bir gurme yemek.
Canım çekti şu anda.
Çok böyle kuş kondurmaya gerek yok. Gurmelik öyle çok özel bir şey değil.
Türkiye'de çok abartılarak kullanılan bir kelime olduğunu düşünüyorum. Yemekten keyif alan, onun tadını bilen, bu konudaki teknikleri araştırmış, bir yerlerde bir şeyler tatmış insanlar tabii ki çok yetenekli ama yani gurme olarak adlandırmak bizde biraz artık titr olmaya başladı. Çok yanlış yerlerde kullanıldığını düşünüyorum Türkiye'de gurme kelimesinin.
Öyle mi? Bir de
Dedikodu yaptırmam <laughs> burada.
kim mesela? <laughs> E sizin bugüne kadar yediğiniz en güzel yemek neydi? Var mı böyle hiç unutamadığınız, hala düşününce ağzınızın suyunun aktığı bir yemek?
Çok zor bir soru ya. Yani o kadar çok yemek yiyorum ki. <laughs>
Yurt dışında bir iki Michelin restoranda yediğim soslar var. Kuru buzla tatlandırılmış tatlı ekmek içinde bir krema yedim. Bir de islenmiş Kalamar tadı olan bir e, bu e, konsome içtim. En azından tanıdıklarıma tattırma arzusu içinde olduğum iki lezzet.
Birçok yemek aslında hatıralarımızla bugüne bize bağlıyor. Aslında yemeğin çok iyi olduğundan değil de biz onu yediğimiz anda çok mutluymuşuz. Ve o tat bize bugüne kadar geliyor. En doğru biçimde yapılmış olmayabilir o yemek. Fakat o tat, o koku ve o hatıra bize keyif veriyor. Onun için liste çok uzun.
Yaklaşık bir dört sene önce Noma'da e, canlı karides yemiştim. Ben galiba bu hayvanı yemek istemiyorum deyip böyle bir içler acısı halde masaya otursam da böyle minik Nordik e, karidesleri, onlar çok ince kabuklu. Yanında da çok güzel bir sosu vardı. Böyle ağzıma atarken böyle <laughs> diye atıp sonrasında böyle bir yani inanılmaz bir şaşkınlık içinde yediğimi hatırlıyorum. Mesela o benim unutamadığım lezzetlerden bir tanesi.
Sizinle birlikte sosyal medyada fenomen olmuş restoran sahiplerinin yemeklerini tadarak yorumlayacağımız bir bölümümüz var. E, bu isimler kimlerdir? Hiç var mı aklınıza gelen fenomen restoran sahipleri?
Var. Yaptırma bana bunu.
<laughs> Peki takip ediyor musunuz mesela?
İl, bak dedikoduya zorluyor beni burada.
Hayır, ben hiçbir şey demedim.
Yapıyoruz iyi.
Hiçbir şey demedim. O zaman ilk yemeğimizle hazırsanız başlayalım. İlk olarak C Z N Burak ile başlıyoruz.
Başlayalım.
Hatay Medeniyetler Sofrası'ndan önünüze iki adet yemek getireceğim. C Z N Burak'ın Instagram'da yirmi altı nokta altı milyon takipçisi bulunuyor.
Wow.
TikTok'ta da kırk yedi nokta beş milyon takipçisi var. C Z N Burak'ı TikTok'ta hiç takip ediyor musunuz oradaki videoları?
<laughs> Biliyorum.
Biliyorsunuz neler yapıyor mesela kendisi?
Yapıyor değişik şeyler.
<laughs>
<laughs> Ya bana, yani niye bana bunu yapıyorsun şu anda?
Çok fazla yardım var. Çok fazla güzel şeyler yapıyor ama çok büyük yapıyor. Ben neden bu kadar büyük bir tepsi kebap ya da bu kadar büyük... Bir de her şeyin içine neden dolma sokuşturuyor ya?
Evet, yüzler asıldı. Önümüzde mumbar dolması var ve belen tava mevcut.
Bu porsiyonlarda tercih edildiğinden emin miyiz? Çünkü ben Instagram'da hiç daha şu ana kadar bu kadar küçük bir şey yaptığını görmedim. <laughs>
E bu da Hatay'daki kuru mumbar tereyağıyla şeyle olan, bunun sulusu, haşlaması, acısızı.
Normalde sever misiniz mesela mumbar dolması?
Hastasıyımdır tabii.
Öyle mi?
Ben böyle mumbar şırdan falan beni biraz zorluyor.
Zorluyor. Çünkü şu an mesela geri çekildik masadan.
Evet, <laughs> öyle oldum.
Ben çok severim mumbar dolmasını. Çok da iyi yerlerde yedim bu arada.
Çok özür dilerim. <laughs> O bakış kötüydü.
Hmm.
Evet, çok iyi yerlerdeydim ben.
Ne olmamış peki?
Kesinlikle, kesinlikle kendisiyle ilgili bir şey değil. Ben çok iyi yerlerde yemek yedim.
Yani çok böyle ilgimi çeken bir yemek değil. Ama güzel olmuş bu arada baharatı falan. Yani hoşuma gitti.
Ya ben mumbarda bir tık daha baharatlı ve pilavına soğanı vesairesi işlemiş seviyorum.
Hı hı.
Bunun harcı bir tık nötr geldi.
Bence bağırsak gayet güzel işlenmiş. Baharatla zenginleştirilmiş. Dokusu çok güzel, biraz chewy, ağızda böyle biraz sakızlanan bir e, bağırsağın dış e, dokusu var. İçeride de pirinçle böyle farklı bir, biraz daha kumlu bir doku getiriyor içeride. Bu gayet güzel bir bağırsaktan yapılmış, keyifli bir dolma olmuş.
Güzel. Bunu
Bunlar tabii ki de biraz böyle dişe yapılı gelmesi gerekiyor. Yani öyle hemen hızlı hızlı böyle et gibi dağılmaz. O bir zardır sonuçta. Ama içerisini tam pişirememişler çünkü şeyler çok pişmiş. E, pirinçler çok pişmiş. Büyük ihtimal erken aldılar bunu pişimden. Ama yani biraz daha tatlı olabilirdi. Biraz daha güzel olabilirdi.
Zaten sakatatlı yemeklerin çoğu dikkat ederseniz hep böyle baharatı yüksek yemeklerdir. O sakatatın kendine has
olması gibi geldi bize de.
tadını ve o e, aromasını biraz bastırmak içindir. E, dediğim gibi yani mumbarın çok e, değilim ama e, güzel bir versiyonu. Yani kötü bir şey diyemeyeceğim ama mesela buna yerim.
Evet.
Yani ekmek var mı?
Yiyelim. Ekmek mi?
<laughs> Banmalık.
<laughs>
Evet, Hatay mutfağı da özel bir mutfak. Yani birçok farklı kültürün bir araya geldiği bir mutfak. Bu da mı aynı yerden?
Tabii. Hatay Medeniyetler Sofrası bu da.
Hmm.
Bunu beğendim.
Belen tavayı beğendik.
Evet.
Lezzetli.
Tamam.
Bence biraz daha yumuşak olabilirdi. Ama aroma olarak güzel. Ben füme tatları seviyorum.
Bence etini doğru pişirmişler. Siz bir daha ısıtmanıza rağmen çok kurumamış.
Evet.
Bir de ona göre tabii değerlendiriyoruz şu an. Ben şeye göre değerlendirmiyorum. İlk böyle sıcak geldi diye değil ama bu ilk sıcak gelse çok daha iyi olacaktı büyük ihtimal.
Tabii canım.
Bir de ben şeyini de sevdim. Kullandığı salça kaliteli bir salça büyük ihtimal. Burada da kendini belli ediyor.
Daha güzelini Hatay'da yedim. Eti umduğum kadar lezzetli değil. Belki Hatay'da olduğum zaman o güzel ambiyansta bana daha güzel geliyordu. Yani onu da buraya ışınlasak o yemeği spotların altında yesem belki gene böyle düşünürdüm.
Evet. Evet.
C Z N şey olan, önlüklü olan değil mi? Devasa tencerelerle bulun.
Evet. Hep gülüyor videolar.
Ha?
<laughs> Bravo, aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Ee, hem mumbar dolmasını hem belen tavayı on üzerinden kaç puanla puanlardınız siz?
Hmm. Mumbara yedi diyebilirdim. Belen tavaya da altı derdim belki de.
Ya ben buna büyük ihtimal beş veririm. Şeye de yedi veririm ya.
Belen tavaya yedi puan.
Aynen Belen tavaya da yedi veririm.
Mumbarı sevmiyor olsam da güzel bir versiyonuydu. Ama dörtten fazla veremem. altı diyeceğim çünkü biraz sert. Ama aroması gayet güzeldi.
altı dediniz.
beş.
Altı buçuk,
altı buçuk verdik mumbar dolması.
yedi buçuk,
Ortalamasını biz alırız o zaman. İkisinin ortalamasını.
yedi.
Daha da meşhur bir isme geçelim.
Hmm.
Nusret.
Merak ediyorum. Çok uzun zamandır yemedim Nusret'i.
Geliyor bir tane daha. Bakalım. Kahramanımızın başına bu bölümde neler gelecek? <laughs>
Geldim. Lokumumuz var. Yine Nusret'te en çok tercih edilen yemeklerden bir tanesi. Bir de yanında salatamız var. Tulum peynir salatası.
Hı hı. Evet tabii haliyle tulum peynirin üzerindeki elmalar biraz kararmış tabii. Bu herhalde seyahatin sonucu değil mi?
Evet.
Burada dana lokum tabir ettikleri dana bonfile var. Genelde de bonfilenin orta bölümünü alıyorlar ve iki kiloyu bulan bonfile bunlar. Yani çok böyle dört beş kiloluk bonfilelerden iyi bir dana lokum olmuyor. Bir de tabii Maldon tuzumuz var. Maldon tuz da deniz tuzu biliyorsunuz.
Evet.
Böyle şey. Bunu yemeden şöyle yapıyoruz ve hazır oluyor.
Bravo. Gerçekten.
Bonfileden çok daha lezzetli etlerin parçaları var. Ben daha böyle işte kontrafile, e, antrikot, daha yağlı kısımlarını seviyorum. E, ama bonfile yumuşaklığı olarak tabii ki yani mükemmel bir et parçası ama lokum, özellikle Nusret'te servis edilen lokumun da böyle o tereyağıyla gelmesinin sebebi işte bonfileye biraz o diğer yağlı etlerdeki <laughs> yağ aromasını vermek aslında. Ama lokum güzeldir her zaman yani şöyle bir.
Yani iyi bir et olduğu zaten belli.
İlk görünüş.
Aynen, görünüşten belli yani. Büyük ihtimal bayağı yumuşak bir et olacaktır yani. Aynen.
Ee, soğuma diyeceğim çünkü en az yarım saat e, gelmesi buraya. Et halen e, şey iyi bir görüntüde. Normalde çok daha kuru ve mat olması gerekiyor. O yüzden et şimdiden daha yemeden puan aldı. Evet, çok iyi.
Yani bu ete kimse bir şey diyemez. Ama o kadar çok para kazanınca insan zaten en iyi eti alabiliyorsun. Bence et kalitesi gerçekten çok iyi.
Aslında bu kadar az yağlı bir etten ızgara yapmak iyi bir şey değildir teknik olarak. Çünkü yağ ete lezzet verir. Bizim tüketicinin kabahati, bu Nusret'in kabahati değil, bizim tüketicinin kabahati eti yağsız seviyor, çok yumuşak seviyor, çok pişmiş seviyor. E onlara göre bir şey yapmış.
Ben daha önce bunu Nusret'te de tabii ki yedim. Bu salatasını ta Çamlık'taki dükkanında da yapıyordu.
Evet.
Şöyle ondan da alayım.
Salata da çok güzel. Kuru üzümler var. Elma şey yakışmış. Sade iyi bir salata.
Evet yani bu salata için özel bir yoruma gerek yok.
Salata demek her şeyin bir araya geldiği yer demek değil. Elma var, ceviz var, turna yemişi var, kuru üzüm var, domates var, yeşillik var, her şey var. Niye bu kadar çok şey var anlamadım.
Ben bu salatayı seviyorum.
Ben çünkü salatanın içinde kuru meyveler seviyorum, elma, işte ben dediğim gibi o karışık lezzetleri bir araya getirmeyi çok seviyorum. Bence bu çok keyifli bir salata. Ee, bonfile zaten bonfile, tereyağını bana dök, ben de güzelim yani. Hani.
<laughs> Tuz dökme hareketi, cappuccino içerek sonrasında cappuccino deyişi ki denk geldiniz mi bilmiyorum, enteresandır o.
Bir de çıtır diyor. O da çok <laughs> çıtır çıtır diyor.
Çıtır çıtır diyor. <laughs> Bir de çıtır çıtır sloganıyla da e, popülerliğine popülerlik katmış durumda e, kendisi.
Aynen.
Barfixleriyle de.
Şimdi ya konuşturacağım değil mi? Konuşuyorum. Şöyle.
<laughs> Ben bir şey demedim ya.
Yok yok, ben senin bakışından anlıyorum da. Şöyle otuz sekiz milyon takipçi bence çok büyük bir pazarlama başarısı. Etten anlayan bir insan ama mesela eti de tokatlama arkadaş demek istiyorum. Bir gün gördüğümde bir yerde karşılaşırsak gerçekten artık o derecede değil yani.
Dana etinin bu kadar kaliteli olmadığı bir ülkede böyle bir konsept yaratıp dünyaya yaymak büyük beceri. Burası bir Arjantin değil, bir İskoçya değil, bir ne bileyim Şili değil. Yani etin, dana etinin çok meşhur olduğu bir yer değil. Buna rağmen bravo, enteresan bir iş olmuş.
Bu ete on üzerinden sekizi çok rahat verirsiniz yani. O sıkıntı değil. Ben bu salataya iki üç falan veririm. Onun için yani çok birleştirerek şey yapmıyorum.
Ha tamam.
Ya ben bu tabağa yedi, yedi buçuk veririm.
Evet, altı yedi, e, evet gibi puan veririm.
altı yedi puanımızı.
Et sekiz buçuk bu haliyle, hatta dokuz arası. Yani normalde kupkuru olması gerekirdi bu et.
Evet. Şimdi şöyle iki tane soru var. Onları bir soracağım. Tadı güzel olan yiyecekler hep zararlıdır gibi bir genel kanı var. Ki ben de bir tık aslında bu kanıya katılıyorum. Bu düşünceye siz katılıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Hiç katılmıyorum.
Hiç.
Kesinlikle katılmıyorum. Bu miktarla ilgili.
Yani değildir. Biz bokunu çıkartıyoruz işin. Benim için tadı güzel şey mesela deminki etin tadı güzeldir. Yani ama ben oturup şimdi iki kilo yersem ondan sonra da şey diyemem ki yani, aa tişörtüm olmuyor bana filan ya da ya yine bak ne güzel şeyler hep beni kötü yaptı filan. Olmaz. Biz biraz bu işin haşamatını yapıyoruz yani.
Kalori olarak konuşuyorsak evet, yani yağ ne kadar arttırırsan bir yemekte, tabii ki abartmaktan bahsetmiyorum ama şimdi yağsız bir yemek mi, yağlı bir yemek mi? Ya tabii ki kalori olarak daha yüksek lezzette diyelim.
Gastronomi evrimi daha sağlıklı lezizi arıyor. Bunun için belli cihazlar var, mutfak cihazları, belli işlemler. Ee, bu değişmeye başladı hatta ama tabii ki yağ, şeker, un sinir sistemimizi deforme eden şeyler bunlar.
Gelişecek herhalde o zaman yani.
Lezzet dediğimiz şey bir bodyguard'dır. Vücuda zararlıyı değil, faydalıyı almaya çalışır. Ama bir yerde bazen bir dipsomania oluyor. Yani böyle bir dibine kadar bitirmek hikayesi oluyor.
Evet, evet.
Eğer makul miktarda yerseniz önce faydalıdır. Mesela niye kadınlar, hamile kadınlar aşerir? Vücutları onlara neye ihtiyacın olduğunu söyler.
Hmm.
Bize de aslında gündelik hayatımızda bu oluyor. Sadece biz çoğunlukla vücudumuzu dinlemiyoruz.
Bir yemekte yapılan en yaygın hata sizce nedir?
Balığı çok pişiriyorlar.
Balığı çok pişiriyorlar.
Türkiye'de herkes balığı çok pişiriyor.
Çok kurutuyorlar yemekleri.
Kurutuyorlar derken?
Şöyle örnek bir sürü yemekten vereceğim. Mesela makarnayı böyle artık sosu emikleyecek kadar böyle kuru bir hale getiriyorlar.
Hmm.
Ya da et yaparken bizde böyle maşayla üstüne basarlar ızgarada. O bütün suyu akar gider, eti kurutur.
Hmm.
Ya da salatanın sosunu az verir, o salatayı kuru kuru yersin. Yani bunun farklı tekniklerde farklı farklı kurutma <laughs> şekilleri var.
Halbuki
Bizde maşallah hepsini yapıyorlar, öyle söyleyeyim.
Yanlış kopyalanmış tabaklar.
o ne demek? Nasıl?
Yani işte bu şimdi güzel bir dana lokum yedik ama e, bir kötü bir benzin istasyonunun arkasında bile e, steakhouse diye açmış. Eti rezalet, ızgarası kötü, tuzu bile kaya tuzu, maldon olmayan cahil yaklaşımlar var.
Fazla pişirme ya da yanlış pişirme çok yapılan bir hata. Patatesi haşlayacaksanız soğuk suya mı atarsınız, sıcak suya mı atarsınız? Ne yapacağınıza bağlı. Çorba yapacaksınız, o zaman soğuk suya atmanız lazım. Etin yanında yiyeceksiniz, o zaman sıcak suya atmanız lazım.
Anladım.
Birçok insan bugün pişirme tekniklerinin arkasındaki mantıkları bilmez.
O zaman geçelim. Bugün ne yiyeceğiz sloganıyla tanıttığımız Baruthane Pilavcısı'na geçiyoruz.
<laughs> Ne yapıyorduk? Şöyle tamam tamam.
Instagram'da altı yüz elli dokuz bin takipçisi var.
Hadi bakalım.
Biliyor musunuz kendisini?
Ee, duydum, görmedim. Pilav da severim. Hoppa. Bunda
Bunun adı pilav üstü baruthane.
her şey var bunda.
Evet, şöyle.
Evet. Yok yok.
Ee, önümüzdeki pilav üstü baruthane adındaki yiyeceğimiz içerisinde nohut, tavuk but, Sivas kavurma, Arnavut ciğeri ve kuru fasulye varmış.
Neden?
Amerika'da bu combo kültürü var. Biliyorsunuz fajita'da bile Meksikalıların hem karides, tavuk ve etlisi bir arada combo olarak gelebiliyor.
Evet.
Beynimizin yüzde doksanı yiyeceği gördüğünde hareketleniyor. Tadıp koklarken sadece yüzde beşi hareketleniyor. Burada bir fazla bir üst üstelik var.
Bu böyle açık büfe bir pilav <laughs> gibi bir şey bu. Bu şey böyle esnaf lokantasına girmişsin de hani masalarda kalanları sana <laughs> bir tabağa koymuşlar da sana vermişler gibi bir hissiyat verdi bana.
Daha ne olsun.
Bu şey mi böyle şey yapar ya Matrix'te işte ne bunun içinde ne var dersin diyor ya niye ondan sonra diyor işte vücudun için gerekli olan her şey bu.
Her şey var.
<laughs>
Evet, o sümüksü bir şey vardı. Bir yemek vardı.
Aynen ya.
Evet.
Bu da herhalde vücudun için zararlı olan tüm kombinasyonları bir araya getirmiş galiba.
Bu şeye benziyor. Bazı kültürlerde, bizim mesela kültürde karışık pizza, karışık sandviç, karışık kumpir. Ya niye karıştırıyorsun kardeşim? Bütün lezzetler üst üste olunca güzel olmaz ki.
Ee, hangisi denk gelir?
<laughs> Hangisi de gelirse.
Challenge yapalım.
Ve ne olur ciğer ciğer. Ah gitti ciğer. Seçebiliyor muyum?
Tabii ki.
Ciğerle gidelim.
Şimdi aslında belki en doğrusu önce bir pilavı tatmak. Çünkü başta fikir pilav. Değil mi o zaman?
Bu kadar alabiliyorum.
<laughs> Yeter yeter.
Hmm. Yok abi git ya, yok. Bu olmaz.
Olmadı mı?
Yok bu hiç olmaz.
Öncelikle ciğer çok severim ama pilavla eşleştirmem. Et bir güzel gözüküyor pişirmişler ama bakayım bir.
Bakalım.
Hı, güzel pişmiş bir et. Ama mesela gene nohutlu pilavla eşleştirmem ben bunu.
Ayrı mı?
<laughs>
<laughs>
Tabii olabildiğince ön yargılı olmama çabasındayım. Ama daha iyi bir ciğer olmalı. Ee, böyle sinirli ve cak cak geliyor. Benim sevdiğim tarz bir kavurma, severim. Biraz kurban kavurması gibi. Ee, pilav okey, nohut bir tık üstü olmalı. Pilavcıyız. Yani nohut ve fasulyede gol yeme şansımız sıfır.
Evet, pilavın biraz daha dişe dokunur olmasını isterdim. Kötü değil.
O, o ne demek? Nasıl yani?
Yani biraz daha pilavın diriliğini isterdim.
Ha.
Kötü değil ama daha tane tane olabilir.
Dedesinden genetik olarak miras kalan kaytan bıyığına kutsal bıyık diyen Nedim Şahin'in <laughs> asıl mesleği ressamlıkmış.
Ya yok.
Ressamlıktan para kazanamadığı için bu işe yönelmiş ve kazanıyor.
Bundan para kazanıyor muymuş?
Evet.
Helal olsun.
<laughs> Kazanıyor.
Ona da saygı duymak lazım o zaman. Bana illa dedikodu pis pis konuşturtacağım beni. Bunu ben...
Ben hiçbir şey demedim. Kendisi sosyal medyada bugün ne yiyeceğiz sözüyle ünlenmiş durumda ve restoranda pilavın üzerine birçok kombinasyon koyarak yemek servis etmekteymiş. on üzerinden kaç puan veriyoruz pilav üstü baruthane yemeğine?
Yani bıyığına sağlık yani ama iki.
Dört. Bu kadar karışıklık, bu kadar her şey üst üste. Temelde bundan kırdım.
Pilav güzel olduğu için iki vereceğim. Fikir...
Yedi, yedi buçuk arası. Yedi yirmi beş.
yedi yirmi beş ile ilk defa böyle puan aldık bu arada <laughs> burada.
Aynen. Aynen.
Ee, devam ediyoruz artık son kişi ile son kişiye geçeceğiz. Midyeci Ahmet.
Evet.
Şimdi bu şekilde orada servis edildiği için biz de bu şekilde getirdik.
Evet.
Evet.
Ee, Lord of Muscles.
<laughs> Gerçekten öyle.
Bu arada bütün şeflerin tatusu var. Hani tatusu olmayanı dövüyorlar.
Bundan başlayalım.
Evet, ekmek arası uzay kokoreçimiz var. Bir de midye dolmamız mevcut.
Ekmek arası uzay kokoreç.
Evet, kendi adı bu şekilde.
Uzay? Ha uzay ad, adını öyle vermişler.
Evet, adını öyle vermiş.
Uzay kokoreç.
En son bir arkadaşımın yerinde yedim Kuruçeşme'de. Kokoreç Allah'tan yani hafızam daha yeni. Ya bunu bunu bu bu kokoreç değil.
Kara kara düşünüyor.
Yani kokoreç,
Evet.
bunu benim küçüklüğümden beri yapan büfeler de var yani, ben çok bir fark göremedim açıkçası ama isminden yok değil.
Hani uzay değil diyorsunuz yani.
Kokoreç işini İzmirliler biliyor. Yani bunu kabul edelim. Bu kadar baharatlı, karışık bir kokoreç kimliğini kaybediyor.
İzmir terletir, tandırlar, ardından kömürde çevirir. Ekmeğin arasına da kimyon daha fazla kullanır. İstanbul kokoreçi, plate kokoreçi. Yani plaka üstüne kokoreç atılır, domates, biber, pul biber atılır. İki tane metal spatulayla taka taka sotelenir, aslında tavalanır. Diğerini daha çok seviyorum. Bana tandır tadı veriyor. Dışı daha çıtır kalıyor.
Baharatı basmış, yağı gitmiş, kıtırı yok. Böyle bir garip bir muş bir şey yani. Bence kokoreçi biraz şey, zayıf.
Bol baharat var, her şey var yani bunun içinde. Yani belki
Baharat daha lezzetli hale getirmiş diyemiyor muyuz o zaman bunu?
yani beni de pişirseniz bu kadar baharatla ben de güzel olurum yani hani e, ama bu bir kokoreç tadı almıyorum.
Evet. Baharat tadı alıyoruz.
Bence en iyi en iyi yaptığı iş bu. Yani kovanın içine koymak. Bu zamana kadar niye yapmadılar? Kova mantığı bence çok iyi bir şey yaptı. Düzgün.
Ben limon sıkmam bu arada deniz mahsullerine.
Aa. Bakalım tadına o zaman.
E midye yersin ya. Ben yazın plajda kırk tane elli tane yiyorum tek başıma.
Kötü değil.
Normal bir midye.
<laughs>
Midyeyi beğendim. Sıcak midye sevmem. Tam böyle doğru. Ne soğuk olacak ne sıcak. Oda ısısı.
Bunu mesela üstadı zamanında tarihi olarak Ermenilerdir. Ve bu evde yapılan bir şeydi. Bunu bir Ermeni ailesinde midye yapılan, midye dolma yapılan birine yedirseniz berbat der. Böyle bir yerel lezzeti de böyle şubeleşerek büyütmek e, harika. Tat olarak da hiç kötü değil. Hani değil ama benim için midye dolmayla bu değil. Aynı şey değil yani.
Yani bu çok kötü bir midye değil. Ama bu çok iyi bir midye de değil. Ama en iyi midye nerede onu da bilmiyorum bu arada. <laughs> Yani tam olarak bu en iyi midyeyi kim yapıyor onu da farkında değilim.
Yemeklere böyle fantastik isimler koyuyorlar. Böyle inanılmaz bir beklentiye giriyorsun sonra
Evet. Bu muymuş deniyor yani.
bu muymuş? İşte kokoreç.
Genelde.
Belki buna normal kokoreç de daha lezzetli gelecek bana yani. Uzay kokoreç. Ama bak midye midye diye pazarladım bana. Löpür löpür yiyorum yani.
on üzerinden yine bir puanlamamızı alacağız.
Okey. Ya ben beş, dört ya da beş veriyorum kokoreçe. Ee, midyeye de altı veriyorum.
Kokoreçe üç puan veriyorum. Midyeye de yedi derim.
Sekiz. Bunu değerlemem haksızlık olur. Soğuk yani çok değişiyor ama yedi diyelim. Belki de sekizdi.
Yani standart kokoreç dört vereyim. yedi veririm midyeye. Midyesi güzel. Yenir yani.
Bölümümüzün sonuna geldik katıldığınız için.
Aa, bu kadar mı?
Evet, dört tane.
Ya.
Aç mı kaldık diyorsunuz falan.
Yo, tadardım ben daha yani, gayet keyifli gidiyor.
E, son olarak şunu da soracağım. Kameraya bakarak buradan yemek yemeye ilgisi olan arkadaşlarımıza, dostlarımıza ne söylemek istersiniz? Bir tüyodur, bir herhangi bir mesaj.
Çok değil, farklılardan azar azar tadın. Mümkün olduğu kadar tat ve koku hafızanızı, tecrübenizi geliştirin demek isterim.
Kargacık, burgacık çok karışık yiyeceklerden olabildiğince kaçınmanız gerekiyor. Ne kadar çok karışık yerseniz bu dildeki reseptörler o kadar çok birbirlerine geçerek körleşmeye başlıyorlar. Yani sebzelerin ya da işte etin ya da neyse ne yiyecekseniz onun asıl kendi tadının ne olduğunu öğrenmek için olabildiğince rafine bir şekilde yemeniz gerekiyor.
Yani biraz ne yediğinizi bilin. Bence araştırın. Ee, tabii ki yemek aslında özünde sonuçta beslenmeden yola çıkıyor ama o zaman bunların hiçbirine gerek kalmıyor. Direkt sebzeyi alıp canlı bir kuzuyu butundan ısırabiliriz. <laughs> Ama demek ki bu kadar uğraşıyorsak bilmek, bilerek yemek daha keyifli.
İnanılmaz bir gıda kültürümüz var. Her şeyi tatmanız lazım. Her şeyi yerinde denemeniz lazım. Ben bunun çok büyük bir fark yarattığını düşünüyorum. O yüzden gidebildiğiniz kadar yere gidip tadabildiğiniz kadar yemek tadarsanız evde de tekrardan yemek yaparken farklı bir yerden bakış açınız, yani daha farklı bir yerden bakmaya başlayacaksınız. O zaman yemeği yapış şeklinizde, yemeği yemek şek- yeme şekliniz de değişecek. O yüzden tadın.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla bölümümüzü bitiriyoruz.
Sağ olun.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Elim
Ee, bölümümüze katılan misafirlerimizin sosyal medya hesap linkleri açıklama kısmında, onları takip etmeyi unutmayın diyelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.